Fenerbahçe'ye 22'lik forvet. Kanarya'ya gençlik aşısı. Trendyol Süper Lig'de yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Forvet takviyesi için kolları sıvayan Sarı Lacivertlilerde gündeme sürpriz bir isim geldi. Genç ve dinamik bir oyuncuyu transfer etme gayretinde olan Kanarya, aradığı profile uygun olan ismi Fransa'da buldu. İşte detaylar. Fenerbahçe, Fransa Lig 1 ekiplerinden Toulouse forması giyen 23 yaşındaki forvet Thijs Dallinga ile ilgileniyor. Sarı lacivertlilerin kısa süre içerisinde oyuncu ve kulübüyle temaslarını sıklaştırması bekleniyor. Thijs Dallinga, geçtiğimiz sezon Toulouse formasıyla 44 resmi maçta forma giydi. 23 yaşındaki santrfor, 19 gol 5 asistlik performans sergiledi. Hollandalı futbolcunun Fransız ekibiyle olan sözleşmesi Haziran 2026'ya kadar devam ediyor. Thijs Dallinga'nın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Hollanda milli takımı formasını da giyen genç oyuncu bir gol kaydetti.